Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir klavye markası Türkiye'ye geldi. Belki çok kez duymuş olabilirsiniz. İsmi
Akko.
Genellikle yurt dışında çok fazla görüyorduk, hatırlayın. Çeşitli sitelerden temin etmeye çalışıyorduk. Fakat bu marka gibi ben hep şey diyorum ya, keşke daha fazla marka gelse. Ne kadar fazla marka o kadar fazla rekabet. Çünkü abi ben şeyden çok sıkıldım. Bu top markalar var ya, o markaların klavyeleri adam satıyor 15.000 TL, 18.000 TL, 14.000 TL. Abi bir bırakın kendi klavyemizi kendimiz toplayalım. Biz nasıl hep beraber bilgisayar topluyoruz ya. Akko'da da abi kendi klavyeni kendin toplayabiliyorsun. Ya da böyle hazır ürünler var. Adam mesela barebone satıyor tek başına. Sen istediğin switch'i alıyorsun, takıyorsun. İstediğin keycap alıyorsun, takıyorsun. Kendi klavyeni kendin toplamış oluyorsun. Çok güzel. O yüzden Akko markasının Türkiye'ye gelmesine sevindim. Ve ben de toplam 7 tane farklı klavyeyi temin ettim. Hepsini şu anda beraber karşılaştırmasını yapacağız. Yine detay dolu bir içerik olacak. Sizden ricam bir 15 dakikanızı alacağım. Şu an video ne kadar tutacak bilmiyorum ama bir 15 dakikanızı alacağım. Biz Akko'yu oyuncular olarak tanıyoruz. Fakat bilmeyenler olabilir aramızda. Hemen onlar için ufak bir izah yapayım. Firma 2016 yılında Shenzhen'de kuruldu. Ve firma kurulurken farklı bir şeyler yapalım kafasında kurularak böyle custom'ın dışında tasarımlarda da farklılıklar yapalım. Hiç kimsede olmayan tasarımlar olsun gibi mantıkla hareket ederek bir sürü model yaptılar o zamandan bu zamana. Ve az önce söylediğim gibi adamlar sadece barebone satıyor. Yani klavyenin üzerinde hiçbir şey olmayan sadece fiziksel yapısını da alabiliyoruz. Üstüne de switch artı keycap'leri taktık mı iş bitiyor. Şimdi biliyorum bazı arkadaşlarımız şey diyecek, ya arkadaş ne kastınız ya, klavye altı üstü olarak bakan insanlar var. Onlara bir şey demiyorum. Çünkü bazı insanlar için klavye klavyedir. Benim WASD'de işimi görsün. Akşam 1 saat 2 saat oyunumu oynayayım yeterlidir. Ama bu iş böyle değil. O yüzden eğer bu kafadaysanız da dedim ya bir 10 dakikanızı 15 dakikanızı rica edeceğim. Günün sonunda beraber tekrar bir oturup konuşalım. Ha hakikaten böyle miymiş değil miymiş siz karar verin. Ama her şeyden önce şu kavgamızı bir çözelim. Şimdi tasarım herkese göre görecelidir. Siz kırmızıyı seviyorsunuz, ben maviyi seviyorum, Sefa yeşili seviyor derken ortada çoğu zaman buluşamıyoruz. O yüzden tasarım göreceli olduğundan dolayı önden oylamamızı yapalım abi, karara bağlayalım, devam edelim. Sorum şu, ekranda gördüğünüz 7 klavye modelinden en beğendiğiniz tasarım hangisi? 5-6 saniye oylamamızı yapalım. Ardından en beğendiğiniz iki modeli yorumlar kısmına yazın. Bir karşılaştıralım. Bekliyorum 5-6 saniye.
Evet, oylama bittiyse benim oyum 2 ve 1 numaradan yana. İçlerindeki en baba model, yani top seviye dediğimiz klavye Mod 007 V3 Year of Dragon. Bu klavye arkadaşlar sınırlı sayıda üretilmiş dünya genelinde ve devamı gelmeyecek bir ürün. O yüzden birazcık pahalı. Bu ayrı bir seviye. Üzerindeki keycap'lere bakarsanız ve kenar metal alaşım kısmına bakarsanız tasarımlar özel olarak işlenmiş. Ek olarak şöyle bir kutu içerisinden space tuşu çıkıyor ve shift tuşu çıkıyor. F tuşları falan çıkıyor. Bunları tek tek değiştirebiliyoruz. Siyah temalı olduğu için şahsi görüşüm bunun daha iyi duracağını düşünüyorum. Bir takalım bakalım. Yani aynı fikirdeyim hala. Siyah keycap'lerin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Önceki mi daha iyiydi? Şimdiki mi daha iyi? Bu klavyeye ayrıca dikkat çekmemin sebebi 8000 Hz raporlama var ve bunun yanında 0.1 ms tepkime süresine inebiliyor. Bu çok ciddi bir oran. Daha doğrusu çok sağlam bir iddia. Ölçümlendirmesini yapacağız. Ayrıca Roar Mode, Snap Tap, Rapid Trigger gibi özellikler de var. İçerisine baktığımızda ise manyetik switchler var. Bu switch tipleri 2024 yılında biraz yaygınlaşmaya başladı. Artık iğneli switchler değil de switch'in kendisinin içerisinde mıknatıs var. Bu mıknatıs sayesinde iğneye gerek kalmadan manyetik olarak haberleşiyor barebone'la. Ve iddia da şu, mıknatıslı switch kullanıldığı zaman iletkenlik çok daha hızlı oluyor pinlere göre. Toplamda ise switchler 5 katmandan oluşuyor. 0,1 mm'ye kadar basınç hassasiyeti yazılım üzerinden ayarlanabiliyor. Karşılaştırmasını birazdan yapacağız. Karşılaştırdığım her bir klavyede ise farklı switchler var. Olay burada bir değişiyor. Bu da her klavyenin farklı bir ses çıkarttığı anlamına geliyor. Üstteki klavye başka bir ses, alttaki klavye başka ses. Zaten custom klavyelerin en büyük keyfi burası değil mi? Eğer ses sevmiyorsanız sessiz switch alır takarsınız ama mekanik bir klavye kullanırsınız. Normalde mekanik klavyelerin kafamızdaki yeri nedir? Don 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 kafamıza basar. Hani ben mekanik klavye o yüzden kullanmayı sevmem yıllardır. Hele red switchlerden nefret ederim. Çünkü abi evimde insanlar rahatsız oluyor. Ben yazı yazıyorum, takır tukur takır tukur takır tukur gelip kapıya vuruyorlar.
Bu saatte olmaz.
Üç kelime anasını satayım.
Rica edeceğim, biraz sessiz olabilir misiniz?
Belki sizin de başınıza gelmiştir. O yüzden bu custom klavyelerde hem mekanik olup hem de sesi sıfıra indirmek, daha doğrusu minimal etmek mümkün. Ha, tabii ki şu da var. Bam güm sevip tok sesli bir klavyede kullanabilirsiniz. O da ayrı bir fantezi tabii ki. Şimdi her klavyenin switchleri farklı olduğundan dolayı önce bir ses testi yapalım.
Şimdi videonun en başında iki tane switch getirmiştim hatırlarsanız. Onları da takarak farklara bir bakalım. Ahşap klavyedeki pembe switchleri söküyoruz. Bu Fairy Silent switchler ise en sessiz modeller. Ancak mekanik. Ses yok, mekanik. Bakalım. Dracula yazanlar ise sanırım ismini birazcık çağrıştırıyordur. Tok sesli ama mekanik hissiyatını tam olarak veren switchlerden bir tanesi. Seslere de baktıktan sonra RGB bölümüne geldim. Dedim ki bu arada bütün markalar için benim şahsi görüşümdür. Tasarım klavyelerde bence RGB aydınlatmaya gerek yok. Bak abi. Sefa lütfen şeffaf ol. Karşıdan baktığın zaman bu klavyenin RGB ihtiyacı var mı?
Yok abi.
Bak baskı için söylemiyorum ha.
Hayır hayır.
<laughs> Kendi fikrini söyle.
Yani hayır yok.
Varsa söyle.
Kendini gösteriyor zaten.
Tam olarak söylemek istediğim şey bu aslında. Ya bu klavyeyi adamlar öyle bir yapmış ki sen RGB'den çok zaten tasarımı izliyorsun. Ve dikkat ederseniz tuşlar birbirine yaklaşık olduğu için arkadaki RGB aydınlatmalar zaten böyle aşırı gümbür gümbür vurmuyor. O yüzden bence hiç gerek yok RGB'ye. Ya tabii ki fantazidir. Olmak isteyen, kullanmak isteyen kullan, ona saygı duyuyorum. Ama burada bir parantez açıyorum bak şimdi. Şu klavye Contour Lines olarak geçiyor. Şimdi bu tasarım klavyesi ama buna ışık vurduğun zaman çok güzel görünüyor abi. İş burada değişiyor işte. Şimdi arkadaşlar her klavyede yaptığım bir test var. Switch tepkime süresi testi. Bunun tepkimesini ölçmek için solenoid bobin kullanıyorum. Switch'ten bobin geri çekildiği anda arada geçen mesafeyi nerede bıraktıysa bir MS sıralaması yaparak ha bu daha iyi tepkime verdi, bu bir altta kaldı, öbürü diğer altta kaldı bir sıralama yapıyorum. Böylece hangi switch daha performanslı ortaya çıkıyor. Buradaki önemli kıstas switch'in geri çekilmede Ne zaman hareketi bıraktı? Bu çok önemli. O yüzden bir oyuna girerek her klavyenin hareketi bırakma alanını buluyorum önce. Sonra aradan geçen süreyi hesaplıyorum. Bu her zaman %100 doğru sonuç vermiyor. Mutlaka kaçmalar oluyor arada çünkü milisaniyeyi solenoidle direkt yakalamak çok zor. Ancak fikir sahibi olmamız için çok önemli. Sonuç olarak Akko'nun manyetik switchlerinin epey bir fark oluşturduğunu net olarak söylemek mümkün. 8000 Hz raporlama ile 0.23 milisaniye ile 24 milisaniye arasındayız. Ancak kablosuz kullandığınız zaman tabii ki bu milisaniyeler artıyor. O yüzden FPS oyunu oynuyorsanız mutlaka kablolu kullanmak lazım. Oralarda 1 ms'lere falan çıkıyoruz. Bu manyetik sarı switchler ise M1W V3, Hall Effect ve Dragon Edition'da var. Diğer tarafta Fun 60 klavyenin beni şaşırttığını söyleyebilirim. Mini bir klavye %60 boyutunda ama tepkime süreleri yeşil switch'te de çok güzel sonuçlar verdi. Fakat benim tarzım mı dersek hayır, benim tarzım değil. Ben biraz daha böyle hatta numlock olan klavyeler seviyorum. Bunlar yani çok klavye hissiyatı vermiyor bana. Belki WASD çok fazla kullanıyorsunuzdur. Belki oyun için falan ihtiyaç olabilir ama ben ısınamıyorum abi. O yüzden kendi fikrimi söyledim. Diğer switchlerin performansları ise bu şekilde. Gayet iyi fakat sarı manyetik switchlerin performansı ayrı bir seviyede. Şimdi sarı manyetik switchlerin oyunda nasıl bir fark oluşturduğuna bir bakalım. Klavyedeki tuşa şu anda %60 güç uygulayarak karakteri hareket ettirebiliyorum. Tepkime süremiz epey bir yukarıda fark edersiniz. Basıyorum, çekme anıma lütfen dikkat edin. Epey bir baskı uygulamak zorundayım şu anda. Fakat Akko'nun yazılımına girip press ve up milimetre ayarlamalarını 0.1 milimetreye çekiyorum. Ayrıca Rapid Trigger özelliklerini de aktif hale getirip 0.2 milimetreye sabitliyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Yani şu an iş başka seviyeye geçti. Bu videoda test ettiğim klavyelerin şöyle bir farklı özelliklerinin listesini de çıkarttım. Hepsi hot swap zaten, switchlerimiz sökülebiliyor. Aynı zamanda mekanikler. Burada hemfikiriz. Ancak Roar Mod diye bir şey var. Dikkat ederseniz. Bu sadece Dragon Edition'da ve MW1 H3 versiyonunda var. Tablodaki mor olan arkadaş. Roar modu yazılıma girip aktif ettiğiniz zaman en çok kullandığınız 4 tane tuşu atıyorsunuz. Ben mesela W kullanıyorum. A, S, D. Bunları tek tek girip atadım. Bu modu aktif ettiğiniz zaman şu oluyor. Tepkime süremiz 0,1 milisaniyeyi sürekli zorluyor. Hep 0,1 alabilmek için O performansı verebilmek için sürekli zorluyor. Ve atadığımız o 4 tane tuşun arkasında RGB yanmıyor. RGB işin içerisine girdiği zaman tepkime süresi ve gecikmeler artıyor. O yüzden buradaki RGB'leri kapatıyor klavye. Çok fazla FPS oyunu oynuyorsanız kullanıcı için bence önemli bir özellik. Çünkü tuşa bastığın anda 0.1 ms ile iletişime geçmek reflekste benzer performansı verir. Ne kadar düşük tepkime süresi o kadar rakipten önce hareket etmek anlamına geliyor. Ha, ama ben akşam girerim kardeşim, 2 CS'mi atarım, bir Call of Duty'mi atarım, bir Battlefield'imi atar çıkarım diyorsanız zaten bunlara gerek yok. Yani bir iddia olması lazım ortada. Bu tabloda ise beni en çok şaşırtan 3. ve 4. sıradaki M1V5 SPVIA ve M1W V3 Horizon. Aynı zamanda Fan 60 oldu. Fiyatına göre taşıdığı özellikler gerçekten kayda değer. Özellikle M1W V3. Günün sonunda arkadaşlar klavyelerin fiyatlarını şöyle listeledim. Gaming Enter distribütör olduğundan dolayı şu anda ürünler Türkiye'de bulunuyor. Ve 2 yılda birebir değişim garantisi var. Yani herhangi bir şekilde ürüne bir durum olduğu zaman birebir değişim yapılıyor. Onun altını çizmek lazım. Bence önemli bir özellik. Fan 60 2299 TL, %60 boyuta sahip. Hatırlarsanız SnapTap, Hall Effect, Rapid Trigger ve 8000 Hz raporlaması vardı. Ve 0.1 mm hassasiyeti ayarlanabiliyor. O yüzden küçük klavye severler için bu arkadaş ayrıca altı çizilip değerlendirilmesi gerekir. Tabiri caizse adına mini bir canavar diyebiliriz. Yani bu kadar klavyenin içerisinden desen ki bana 2299 liraya bu özellikler içerisinde var mı diye bir şey yaklaşırım. Ve acaba falan derim ama gerçekten fiyat performans kategorisine bu klavyeyi sokar. Ha yok, benim gibi siz de böyle küçük klavye kullanmak istemiyorsanız, biraz daha böyle %75 klavyelere çıkmak istiyorsanız, aynı zamanda kasam full metal olsun, içerisi 12 katman, 11 katman olsun, elime aldığım zaman da şöyle bir ağırlığını hissedeyim diyorsanız M1V5 ve M1W Hall Effect modellerini önerebilirim. Yani bu Year of Dragon ise başka bir seviye. Fiyat olarak da o yüzden birazcık uçuk. Ancak ünlü markaların klavyelerini gözümüzün önüne aldığımız zaman üst seviye modellerle kıyasladığımda yine fiyatının aşağıda kaldığını vurgulamak durumundayım. Çünkü ünlü markaların klavyeleri şu anda hot swap olmamasına karşın 15, 16, 17 bin TL'lerden falan satılıyorlar maalesef. Yani ben o fiyatlara bilgisayar topluyorum. Tabii şu an biraz çok mümkün değil. Önceden daha kolay topluyorduk da o fiyatlara. Topluyorduk diyelim. O yüzden biraz daha böyle elle tutulur bir yanı olması her zaman aranan detaylardandır. O yüzden buna başka seviye dedim. Yani işi abartmak isteyenlere önerebilirim. Daha fazla modelde göz atmak isterseniz Gaming Enter'de Akko kategorisinde klavyeler mevcut. Belki başka merak ettiğiniz model vardır. Onları da yazarsanız temin edeyim. Bir sonraki videoda farklı bir şey yapabiliriz. Hatta şöyle bir teklifim var. Bir sonraki videoda klavye toplayalım mı? Mesela barebone alalım abi. Siz söyleyin, şu switch'i al, bu switch'i al. Hepsini alalım. Keycap'leri de alalım. Kendi klavyemizi kendimiz toplayalım. Yağlamasına kadar yaparız hatta. Yağlama demişken bak şunu da göstereyim. Ahşap klavye. Gerçek ahşap ve Ahşap kokuyor. Adamlar şöyle bir şey yapmışlar bu klavye için. Ahşap kokusu diyelim ki 1,5 sene içerisinde kayboldu veya azaldı. Kutunun içerisinde bak şöyle bir vazelin tarzı bir ürün çıkıyor. Bunu klavyenize sürüyorsunuz ve ahşap kokusu devam ediyor. Yani aslında şu bile ayrı bir ince detay. Yani tasarım herkese hitap eder etmez. Orası ayrı tabii ki. Ve böylece değerli arkadaşlar bir klavye karşılaştırma videosunun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben açıkçası bu markanın Türkiye'de olmasına karşı bir sıcak olarak yaklaşıyorum. Çünkü Akko markasını ben 2 sene kadar kullandım. Yanlış hatırlamıyorsam 2017 ile 18 yılları arasında turuncu bir klavyesi vardı. Yurt dışından temin edip kullanmıştım. O zamanlar böyle hot swap muhabbetleri çok yaygın değildi. Mekanik switch'ini kullanıyordum. Adamların işi klavye switch üretmek olduğundan dolayı yurt dışında da kaliteli bir marka olarak biliniyorlar. O yüzden Akko'yu ilk defa duyduysanız geri çekilmeye gerek yok. Adamlar gerçekten klavye işini yapıyorlar. Umarım detayları güzelce anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.